Hey cemaat-i Müslümin, ne yapıyorsunuz?
Salıncak tünelin içinde. Paşa'ya bak. <laughs> Ne yapmışlar onu öyle geçirmişler. Kendileri geçirdiler onu öyle.
Paşa! Ne yapıyorsun annem? Demin ne güzel gagasıyla sallıyordu.
Çeviriyordu ötekine.
Çeviriyordu öyle de. Video çekerken yapmıyorlar bir şey. Küçük benim, küçük küçük. Aşkım. Öpücük at. Yap. <laughs> Anam pamuk salıncakta. Koca dana da çıkıyor. Bakmıyor.
Yüz vermiyor değil mi?
Ha küs. Ben, ben kızıyorum ona, bağırıyorum. Maviş bana küstü. Akıcım ne yapıyorsun sen? Ay erkek bu erkek. Ha?
Paşa.
Paşa bu. Paşa benim. Tamam seni de çekeceğim. Tamam bağırma. Çektim bak, seni de çekiyorum. Deniz. Ne bağırıyorsun? <laughs> Parmağım çıktı. Salıncak keyfisi. Küçük küçük küçük. Ben bunları yerim ya. Kurabiye gibi yerim ben bunları. Oy oy. Oh gelin marketi. Benim böyle salıncağım olmadı ya. Fıstığım da orada. Oradan kafa çıktı. Ay mama yiyormuş bu. Aşkım benim mama yiyormuş. Yavrularım. Yumoş ne oldu Yumoş? Ah cicişim. Ah yavrum benim. Perişan oldu benim kızım. Bak atmayın üstüme bir şey ya. Kızım benim perişan oldu ya. Doğum yapa yapa. Oh güzel kızım benim. Yumoş. Pamuk nerede? Ay bu çiftimiz çok tatlı. Boncuğumla minnoşum. Bebekleri çekelim ya.
Ya.
Nerede? Anahtarlıklar nerede? Anahtarlık gibi. Ay bak bundan bakıyorlar. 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 Anam. Aa. Gel annem gel. Aşkım. Bebeğim. Oh sıcacık olmuş vallahi. Vallahi yıkamak lazım bak. O kucum. Kucum. O esniyor, günaydın. Oh. Aşkım. Ne oldu kızım? Niye öyle duruyor? Dona dona. Kucum.